Hepimiz evlenirken ne arıyoruz? Ne arıyoruz? Evlenirken ne arıyorlar? Elektrik. Evlenirken aradığımız şey elektrik almak. Elektrik almamız lazım. Ulan halbuki elektriğin nereden geleceğini Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz söylemiş. Net söylüyorum. Kimse dünyanın en güzel kızıyla evleneceğini düşünmesin. Böyle bir şey yok. Evlenmeyi düşünüyor musun?
Düşünmüyorum hocam şu an.
Şu an düşünmüyorsun. Yani sen bugün bekarsın, dışarıya çıkacaksın, evleneceksin. Nasıl bir skala var önünde?
Şu an çok zor bir soru.
<laughs> Şimdi e, formattan bahsedeyim ilk defa gelenler için. Abi bu interaktif bir format. Normalde yediden yetmiş yediye de biraz daha böyle e, tek taraflı oluyor ama burada karşılıklı konuşarak halleşiyoruz. Şimdi arkadaşlar insanın dünyada aradığı en önemli şey saadet ve mutluluk. Ebedi saadet arıyor insan. Sonsuz saadet. Sonsuz saadeti ikiye bölüyoruz. Birinci kısmı inanan insanlar için. Zaten biz inanan insanlara yönelik şu anda şey yapıyoruz, konuşuyoruz. Bir bardak su alabilir miyim ya? Saadet iki kısım. Birinci kısmı öncelikle Allah'ı razı etmek, Allah'a yakın olmak, onun lütfuna yakın olmak, insana manevi huzurun verilmesi, hissedilmesi. Birinci saadeti ebediyenin kuralı bu. İkinci kuralı biraz daha maddi, bizimle alakalı. Burada da üç şey var. Ya iyi bir eviniz olacak, ya değil pardon iyi bir eviniz olacak. İyi bir ev istiyorsunuz. İnsanın saadeti için bu önemli. Ee, sonra yemek içmek, değil mi? En çok, en çok insanı mutlu eden şeylerden birisi yemek içmek. Üçüncüsü de nikah. Ve en önemlisi insan bütün bunların hepsinin devamını istiyor. Devam etmeli bunlar. Çünkü bir şey bittiği andan itibaren ne yapıyor insana? Elem veriyor. Lezzetli olması için ne olması lazım? Devam etmesi lazım. Mikrofon nerede? Kimde? Adil, senin yaşın küçük. Sen mikrofonu şöyle sağ tarafa doğru gönder. Evet abi buyur, seni tanıyalım.
Ben Yusuf, işte İlahiyat üçüncü sınıf öğrencisiyim. Marmara İlahiyat'tan geliyorum.
Evliliğe çok az kaldı diyorsun. Üçüncü sınıf.
Kısmet diyelim abi ya.
<laughs> Kısmet.
Allah hayırlısını nasip etsin.
Evet Yusuf. Kiminle evlenmeyi düşünüyorsun?
Kiminle evleniyorum? Abi o gün e, bir e, evlilik tanımı gördüm. Çok hoşuma gitti. E, işte dünya hayatından ahiret hayatına giderken bir yol arkadaşı istiyorum. Yani işte oradan yani şöyle bir şey abi, e, bizim inancımızda evlilik dediğimiz şey yani husus, yani çok sıradan bir şey değil.
Kim yaptı bu tanımı? Güzel tanım.
Çünkü dinin yarısı nikah dediğimiz şey. O bakımdan yani bu şuurda olup da yani evlenmek en doğrusu yani.
Bak şimdi aslında herkesin bildiği, bütün Müslüman gençlerin bildiği bir şey var değil mi? Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz diyor bir kadınla neden evlenir?
<laughs> Dört şey için. Ver abi Civan'a mikrofonu. Neymiş o dört şey abi?
Abi bir e, soyu için, güzelliği için, malı parantez içinde zenginliği için, bir de dini için diyor, siz dini olanı seçin.
Evet. Dört şey için evlenin diyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Sen dini olanı tercih et diyor. Onu tercih etmezsen diyor hüsrana uğrarsın, ziyana uğrarsın gibi bir hadisin devamı da var. Şimdi bunu hepimiz biliyoruz ama hepimiz evlenirken ne arıyoruz? Ne arıyoruz? Evlenirken ne arıyorlar? Elektrik. Elektrik tabii. Evlenirken aradığımız şey elektrik almak. Elektrik almamız lazım. Ulan halbuki elektriğin nereden geleceğini Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz söylemiş. Sen dindar olanı tercih et ki rahat edesin diyor. Neden? İşte söylediğimiz şey, yani şehirler arası yolculuğa çıkarken ulan acaba yanımızdaki koltuğa kim oturacak diye düşünen insan ebedi hayat arkadaşında ne yapması lazım? Seçmesi lazım. Evet, mikrofon neredeydi? Arkaya verebilir miyiz abi? Hoş geldin diyelim. Abi hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İsim neydi?
Fatih benim ismim.
Fatih, memnun olduk.
Ben de memnun oldum.
Sizi bir tanıyalım şöyle kısaca.
Tuzla'dan geliyorum. Halı yıkama işi yapıyorum. YouTube'da da takip ediyorduk sizi.
Evet.
Merak ettik, dedik bir misafiriniz olalım.
İyi yap.
Kardeşimi de aldım, geldim sizin yanınıza.
İyi yapmışsınız. Hoş geldiniz. Çok memnun olduk. Yaş kaç?
Ben otuz yedi yaşındayım.
Bekarız.
Bekarım, evet.
Tamam, evlilik zamanı gelmiş.
Yani biraz da geçmiş.
<laughs> Yok be, artık var ya gerçekten bayağı gitti evlilik yaşı ya.
Yani evet, yaş erkeklerde özellikle biraz daha şu an ileride.
Evet evet ileride. Abi kiminle evlenmeyi düşünüyorsun?
Yani bu biraz hani e, biz ne kadar kafamızda bir profil çizsek de kader kısmet işi gibi geliyor bana ama hani ne kadar şöyle birini bulsam böyle birini bulsam diyoruz ama dedim yine biraz kader kısmet işte yani.
Kader kısmet de. Peki adayların özelliği ne? Evleneceğimiz kadınların veya erkeklerin diyelim, fark etmez. Çünkü videoyu izleyen kadınlar da olacak. Düşündüğünüzde kadın nedir, erkek nedir mesela? Kadın deyince abi nedir? Özellik nedir mesela kadınlarda?
Yani kadın aslında hani kadın dediğimizde e, erkeği tamamlayan bir hani Allah'ın yarattığı karşı cins, hani erkeği tamamlayan diyebiliriz yani o şekilde.
Evet. Bakın Ümit Şimşek abinin olması lazım. Bu çok güzel bir yorum var. Hani kadınla erkek için bir elmanın yarısı diyorlar ya. Hayır diyor. Kadınla erkek bir elmanın yarısı değildir. Bir ayakkabının çifti gibidir diyor. Biri sağ ise diğeri soldur diyor. İkisi diyor birbirinden ayrı olmaz. Yani biraz böyle. Tamam abi, şöyle mikrofonu şöyle verelim. Evet kardeşim, nasılsın? Ee, iyi Allah'a şükür. Nasıl abi? Evleneceğin adaylar kimler? Evleneceğimiz adayların ortak özelliği. Beyler soru şu. Hanımların ortak özelliğini size soruyoruz. Erkeklerin ortak özelliğini de hanımları temsilen ben buradan söyleyeceğim. Ama nedir? Yani kadınların ortak özelliği nedir? Sonuçta şu anda herkes bekar, yeni gelip evli olan, şey yeni gelenlerden evli olan var mı? Yok herhalde. Herkes bekar, hala bekarız. Kadınların ortak özelliği nedir? Yani sen bugün bekarsın, dışarıya çıkacaksın, evleneceksin. Nasıl bir skala var önünde?
Şu an çok zor bir soru.
<laughs> Çalışmadığımız yerden çıktı.
İyi, aferin, çalışmamanız da güzel. Bu zamanda herkes çalışıyor yani.
Yani daha önce hiç olumsuz e, davranışlara veya zıtlıklara hiç çalışmadık. Yani araştırmadık hiç. Yani benim şöyle düşünüyorum abi. E, Kur'an ve sünnet çizgisinde e, Peygamberimizin eşlerinin hayatına bakarak e, onların e, Peygamberimize karşı davranışlarını örnek almaları mesela bunu
Evet, buradan tüm Türkiye'ye, dünyaya ilan ediyoruz. Burada kendi düğmesini söküp dikecek bir adam adayı, şey, bir Müslüman adayı var. Namaz kılmaya kalkarken eşinden izin alacak bir aday var. Ee, yaş, isim, telefon, sen yorumlarda yaz. Ulaşalım biz sana maşallah. Elektrik istemiyor musun?
bunlar olduktan sonra bence e, elektrik de oluşuyor abi.
Ha? Oluşur mu?
Bunlar olduktan sonra elektrik de oluyor.
Evet. Gel gel Göktürk, yavaş yavaş. Serhat'a mikrofonu verin. Abi nasıl bir skala var? Bak gerçekten bilerek soruyorum ve gerçekten etkileyici bir cevap olduğuna inanarak soruyorum bunu abi. Nasıl bir skala var? Dışarıda kim var? Evleneceğin adaylar kimler?
Abi bu zaten yaş büyüdükçe biraz daha şekilleniyor. Hususen yani bugün evli abilerimize sorduğumuz zaman mesela onlar bam, ya bugün tekrar olsa nasıl bir şey önerirdiniz ki biz hani ona göre şey
O kısma girme çok. <laughs>
Onlar direkt evlenmeyi diyorlar falan.
Çünkü evli abiler sınırlı şu anda, bizi yakacaksın sen.
Ama işte mesela ben hususen bugün evrildiğim yerde şey diyorum yani etrafımda görmekten hoşlandığım davranışlar neler? Ee, yani sevdiğim insanlardaki davranışlar neler? Buna sahip olmasını talep ederim ben karşımdaki insandan. Yani etrafımda sevdiğim insanlar var. Bu insanların özellikleri var mesela işte Risale-i Nur bunlardan biri mesela. Risale-i Nur'la tanışıklığının olmasını isterim. Neden? Çünkü ben seviyorum yani. Hani kafanın denk düşmesi babında sevdiğim davranışları görmeyi karşımdaki insandan beklerim yani.
Güzel. Risale-i Nur'dan metinlerle kavga etmek de güzel oluyor böyle tabii. Evet, güzel. Başka kim var böyle? Şöyle Emre abiye doğru verelim mikrofonu. Emre abiye doğru uzatsanıza. Emre abi sen kaçıncısın? Sen mezun oldun ya. Bir dakika, bu mezun. Sen mezun oldun değil mi?
Evet abi, mezun oldum.
Evet. Evlenecek misin? Düşünüyor musun?
Yok abi, şu an düşünmüyorum.
Düşünmüyorsun. Al mikrofonu tam ön tarafa ver. <laughs> Peki. Hiç mi düşünmüyorsun evlenmeyi?
Yani şu an e, planlarımın arasında yok abi yani. Hani
Niye? Kaç yaşındasın?
yirmi üç yaşındayız.
yirmi üç yaşındasın. Evlenmeyi düşünmüyorsun şu anda.
Yani evet.
Allah Allah. Evliya maşallah. Tamam, güzel.
Yani askerlik vesaire artık her şey e, bir rayına oturduktan sonra.
Tamam. Sen bu kalsın kenarda, ne zaman evleneceğiz programında şey yapalım. Arkadaşlar aslında şöyle bir şey var. Şimdi bizim skalamızda bir kadın erkek durumu söz konusu. Şu anda e, bekar arkadaşların hani dışarıda potansiyel olarak evlenebilecekleri şer'i olarak izin verilmiş insanların, yani on kadından yedisi ya çirkin ya ihtiyar, doğru mu? Ya hasta. Kalan birkaç tanesi gerçekten genç, güzel ve alımlı.
Bak böyle bir gerçek var. Yani evlilik bir hakikat, evlilik bir hayal değil. Bakın evlilik sorunların çözümü değil. Yani o evleneceğim, hayatımdaki bütün sorunları çözeceğim, artık günahlar son bulacak, stres, sıkıntı bitecek. Yani iş yerinde patronla tartıştıktan sonra veya yolda birisiyle omuz omuza çarpıştıktan sonra veya sınavlar kötü geçtikten sonra eve gittim, hanımla konuştum, rahatladım. Evet ama yüzde yüz değil. Öncelikle kendi sorunlarınızı bir çözmeniz lazım. Evlilik bir gerçek ama önünüzdeki skala bu. Ve öyle bir skala var ki arkadaşlar evleneceğiniz kişiyle aranızda. Eğer siz evlenirken o elektriği almak için bahsettiğimiz hadisteki dört altın kurala uymazsanız aldığınız elektriğin şeyini, şokun üzerinizden atamazsınız. Sürekli böyle çarpıla çarpıla gezersiniz. Niye? Çünkü siz İslami düsturlara uygun hareket etmediğiniz için bu aynı, aynı zamanda karşı taraf için de geçerli. Sürekli olarak bir rahatsızlık olur yani. Çünkü İslami terbiyeye ve ahlaka uygun evlilik yapan insanların birbirine olan güvenleriyle tersini yapan da insanların birbirlerine olan güvenleri arasında ciddi bir problem vardır. Sizin bir kalıbınız var. Sizin evlenmek istediğiniz bir kalıbınız var. Bu bir kalıp, tamam mı? Siz buna uygun adayı arıyorsunuz. Bazen şurası uyuşuyor ama buralar uyuşmuyor. Siz zannediyorsunuz ki buldum. Bazen burası uyuşuyor. Burası uyuşmuyor, diyorsunuz ki buldum. Bu sefer ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar? Kiminle evleneceksiniz sorusunun cevabı artık sizin geçmişteki bazen yanlış tecrübelerinizden kaynaklanıyor. Bu sefer gayrimeşru muhabbet yaşayan bir insan ne yapıyor biliyor musunuz? Ya diyor ben diyor işte diyor ya Ahmet diyor şu yönü çok iyiydi ama diyor ya diyor işte diyor Emin de diyor şuradan iyiydi diyor. Yok ya diyor eğer diyor Fatih olsaydı diyor ben Fatih ile evlenseydim Fatih bana bunu hiç yapmazdı. Hani ne doktorlar ne mühendisler istedi var ya o bu işte bu. Aynı şey erkekler için de geçerli. Yani hiçbir kadın birisiyle evlendiği zaman eşinden daha güzelini, daha yakışıklısını, daha kaslısını, daha sportifini bulamayacak diye bir şey yok yani. Kadınların ortak özelliği. Ve arkadaşlar evlilik gerçekten şöyle bir şey. Mesela ya abi kadın dediğiniz ya hani şu böyle Instagram'da falan çok var ya böyle hani sevgilisinin veya işte eşinin çantasını taşıyan kadınlar. O çantalar var ya o çantanın içinden mesela sürekli evin anahtarını arayan, sürekli bir şeyleri kaybeden bir insandan bahsediyoruz. Yani evlilik dediğimiz şey bu. Kiminle evleneceksiniz? Böyle birisiyle evleneceksiniz. Kızlar için de kornayla her türlü iletişimi kurabilen bir adamla evlenecekler yani değil mi abi? Bizim korna, korna selam veriyorsun, dağıt selam veriyorsun. Doğru mu? Doğru. Küfür ediyor adam yine kornayla. Ne oldu gelmedin diyecek tıt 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 tıt. Hani yine kornayla. Yani hayatın gerçekleri bu. Bir kere evleneceğimiz kişi hayal değil hakikat. Peki bu genel dünyadaki kadınlar ve erkekler için geçerli olan bir şey. Peki Türkiye'deki Türk kadınının ve Türk erkeğinin özellikleri nelerdir? Mikrofon nerede? Esat ne haber? Montunu çıkartsaydın ya.
Evet, ver Yusuf abine ver Esat. Senin daha var gel. <laughs> Evet, Yusuf hoş geldin. Evet, Türk kadının özelliklerini mi söylemek istersin? Türk erkeğinin özelliklerini mi? Söyle bir şey. Ben biraz not aldım, kopya çekeceğim burada. Evet.
Sen daha iyi bilirsin abi.
<laughs> Ne mesela annenden bahset. Annenin sence en belirgin özelliği nedir?
Şefkat duygusu.
Şefkatli, evet. Türk kadınlar çok şefkatli, doğru. Doğru. Bu genel ha, genel itibariyle böyle abi. Türk kadını gerçekten çok şefkatli. Evladı için her türlü fedakarlığı yapıyor. Ya burada Türk'ten kastımız bu coğrafya yani. Evet. Ver abi şöyle. Civan'a verelim mikrofonu. Ver, şurada Civan var. Türk kadının özellikleri.
Yeri geldiğinde tepkilerini yani bazen aşırı düzeyde ortaya koyabiliyorlar.
Değil mi? Eli maşalı. Şimdi arkadaşlar, eli maşalı Türk kadınları. Benim babaannem var ya, abi samimi söylüyorum. Babaanneme mahallede kavga eden, kocasından çekinen kadınlar babaanneme gelirmiş ya. Bir anda organize olabiliyorlar mesela. Türk kadınları hem eli maşalıdır hem de bir anda organize olabilirler. Evet, Ahmet abiye verelim mikrofonu. Ahmet abi bir şey söyleyecekmiş.
Abi tam bir ehli siyasetler. Yani bu konuda biz erkekler bayağı bir sınıfta kalıyoruz herhalde. Hani şer, şerbetine göre su vermek de
Nabza göre şerbet vermek. Evet.
tam onlar için yani.
Başarılıdır. Türk kadınları çabuk organize olabiliyorlar arkadaşlar. Böyle bir özellikleri var. Var mı başka söylemek isteyen? Biraz vereyim mi kopya? Mesela boya baktığınız zaman bir altmış gibi bir ortalaması var diyorlar abi. altmış altmış beş kilo. Yumuşak hatlara sahip olan asil kadınlar. Gerçekten. Ee, bununla birlikte evine bağlılar. Fedakarı söyledik. Yardımseverler. Ve eşini çocuğu gibi görebiliyorlar. Bizim Türk kadınının ortak bir özelliğiymiş abi. Eşini çocuğu gibi görebiliyorlarmış. Utangaç oldukları kadar peşinden koşturmayı da severlermiş yani. Bunlar bizim arkadaşlar şey dışarıdaki adaylar yani kiminle evleneceksiniz bilmiyorum ama bu özelliklere sahip yani evleneceğiniz kişiler. Ee, işine önem veriyorlar, adaletli ve nazlılar diyorlar Türk kadınları için. Gerçekten de öyle. Ee, birazcık böyle işte sert olması bazen biraz tabii coğrafyaya göre, fıtrata göre de etkisi değişiyor ama yanında yumuşak kalpliler yani. Kadınların genel itibarıyla ortak bir özelliği yumuşak kalpli. Peki erkeklerin kalbi nasıldır? Türk erkeği nasıldır? Türk erkeğinin kalbi? <laughs> Çarşamba pazarı gibi. Evet, ver bakalım Gökdeniz'e. Buyur Gökdeniz. Pek, pek senlik değil ama.
<laughs> Hayır, hayır.
Evet.
Ne, ne yapacağım?
Baban nasıl bir adam? Anlat, seni bir gömelim hadi.
İyi yani.
<laughs> Arkadaşlar kadınların bak, kadınlar ne kadar böyle şefkatli, yumuşak kalpliyse erkekler de o kadar düz kalpli abi. Yemek, kumanda, yatak yani. Gerçekten Türk erkeğinin modu bu. Yemek, kumanda, yatak. Yani önüne yemeğini ver, eline kumandasını ver. Yatacağı zaman yatağı açık olsun. Gerçekten çok fazla bir şey beklemez. Bizim Türk erkeği düzdür yani.
Düz yani. Şeyin yani kadının tam tersi. Boy ortalamamız biraz böyle bir yetmiş gibi gözüküyor. Başka var mı Türk erkeğiyle ilgili bir şey söylemek isteyen? Ne? Göbek. Gö Hayır, ne?
Hayır diyemem. Bilemiyorum diyemem.
Ha evet, bilmiyorum demiyorlar her şeye. Ee, genelde de öyle döşü kıllı, böyle hani kıllı kılsız. Başka? Ben söyleyeyim mi? Uykucu. Uykucuymuş. Türk erkekleri uykuyu seviyormuş. Atarlı, kavgalı, e, maço olmakla birlikte bir o kadar da kılıbık. Yani. Ya gerçek abi şöyle bak vallahi bak bakıyorsun bak kadınların bak öz, asil, evine bağlı, sadık, ha, anneciymiş bak onu söylemeyi unuttum Türk kadını. Yardımsever, sorgulayıcı, eşini biraz çocuğu gibi görebiliyor. Özellikleri bu. Türk erkeği sahiplenir, unutkan, kornayla iletişim kurur, ıslıkla adam anlaşıyor, uykucu, ben ne yaptım ya cümlesini çok kullanıyormuş. Sorumluluğu sevmezmiş. Türk erkeği sorumluluğu sevmiyormuş yani. Onun için ya niye bunları söylüyorum? Ha bir de okey'e dönmeyi seviyorlarmış. Pek bizimle alakalı değil ama. Bak bunu niye söylüyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Yani evlilik bir gerçek. Evlilik bir hayal değil. Evlilik hayatımıza değecek bir sinirli değnek değil. Biz evlilikten elektriği alabilmemiz için o aleyhissalatü vesselam Efendimizin hadisine uygun hareket etmemiz lazım. Bugün şu videoyu yayınladığınız andan itibaren iki tane patates çıkacak, tamam mı? Altına kadınları dövmekle ilgili bir şey paylaşacaktır. Bak buna emin olun. Ama bakın bakalım aleyhissalatü vesselam Efendimizin hadislerine, kadınlar diyor size vasiyetimizdir. Kadınsına diyor şiddetli davrananlar sizin hayırlılarınız değildir. Üstünlük neyle abi? Erkeklikle kadınlıkla mı? Üstünlük neyle? Takvayla. Üstünlük takvayla. Ve en önemlisi arkadaşlar, evlilik cinsellik demek değildir. En büyük problem bu. Halbuki cinsellik niye verilmiştir? Cinsellik kişinin soyunu devam ettirmesi için verilen bir ücrettir. Bir mükafattır. Ama bu öyle büyük bir mükafattır ki cennette de insana verilecek. Cennette de insana verilecek. İşte potansiyel adaylarda böyle bir şeylik var, tamam mı? Yani erkeklerin dünyasındaki cinsellikle hanımların dünyasındaki cinsellik de aynı değil. Dolayısıyla burada siz dengeyi tutturabilmeniz, eşitliği sağlayabilmeniz adına yine dini usullere riayet etmek zorundasınız. Çünkü bakın arkadaşlar, dünyevi hayat tecrübesi olmayan insanların evlendikleri zamanlarda ciddi manada problem, problemler yaşadıklarını görebiliyorsunuz yani. Dindar insanlar ama evlendiklerinde problem yaşıyorlar. Niye? Çünkü bir hayalle evleniyor. Kendi kafasındaki bir kalıpla evleniyor yani.
Halbuki gerçeği görmesi lazım. Bir, evleneceksin. Dindar mı? Dindar. Güzel mi? Güzel. Peki daha güzeli var mı? Hep var. Hep olacak. Hiçbir zaman dünyanın en güzel kadınıyla evlenemeyeceksiniz. Bak net söylüyorum. Kimse dünyanın en güzel kızıyla evleneceğini düşünmesin. Böyle bir şey yok. Çünkü hep daha güzeli olacak. Hadi aldın diyelim ki sen çok güzel, gözün hiçbir şey görmüyor. Hastalık var. Çok enteresan. Kimse evleneceği kişinin adamın lan bu adamın şimdi ayağı kokar. Bu adam hasta olursa ağzı kokar. Ya bu şimdi yaşlandığı zaman eskisi gibi güzel olmayacak falan. Kimse bunu düşünerek evlenmez. Halbuki bunlar gerçeklerdir. Evlilik eğer ebedi bir hayat için arkadaş seçmekse o zaman yolda yanınıza aldığınız azık da ebedi olacak. Eğer siz dünyevi hayatı için, dünyevi güzelliği için evlenirseniz o bir süre sonra ne yapacak? Bitecek. Yani evleneceğiniz kişilerin yaşlanacağını, hastalanacağını, sakatlanabileceğini öngörerek evlenmeniz lazım. Bir hayalle değil, gerçekle evlenmeniz lazım. Eğer dindarsa, güzelse. Eğer dindarsa, evine bakabiliyorsa, ahlaklıysa. Hani erkek biraz güzellik arıyor. Allah var şimdi. E kadın, kadın da güven arıyor. Şimdi mesela erkeğin özelliği nedir? Erkek cesurdur, değil mi? Eli açıktır. Kadın naiftir, naziktir. İçişleri Bakanıdır yani. Burada tabii feminen kaygılardan azade ben bunları söylüyorum arkadaşlar. Fıtrata dönük söylüyorum, tamam mı? Yani fıtrat, fıtrat olmayanı zaten reddeder. Biz inanan insanları, bu bizim inanan insanlar kendi içimizde konuştuğumuz bir şey yani. Hani Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den geliyoruz ya. Dindar, güzel veya yakışıklı. Çünkü daha güzel olabilir. E iyi de anlaşıyorsunuz. E asil de bir insan. Çok ötesine gitmenizin gerçekten bir anlamı yok. Bak niye biliyor musunuz? Çünkü evlenmeden önce kimseyi ama kimseyi yüzde yüz tanıyamıyorsunuz. Yıllarca beraber olan arkadaşlar, yakından tanıyanlar bilir. Ben bu işin dünyevi kısmını da uhrevi kısmını da bilirim yani, tamam mı? Helal kısmını da haram kısmını da bilirim çevrem gereği. Hoş geldiniz kardeşim.
Hoş bulduk hocam.
İsim neydi?
Mehmet hocam ben.
Mehmet, yaş kaç?
yirmi bir.
Evlenmeyi düşünüyor musun?
Düşünmüyorum hocam şu an.
Şu an düşünmüyorsun. Güzel. Mehmet, yani sence evlilik ne?
Yani hocam evlilik tabirine baktığımız zaman e, helal daire çerçevesi içerisinde değerlendirmemiz gerekiyor. E, ve bunları kısa zaman süresi içerisinde bir an önce de bitirmemiz lazım yani. Uzatmamamız lazım. Flört ilişki tarzının olmaması lazım.
Evet.
Zira olduğu zaman bunu görüyoruz etraftan, çevreden, kendi yaşantılarımızdan veya.
E, kişilerin belli bir süre nefsini tatmin ettirmek için girdikleri bu yolda belli bir süre geçtikten sonra ayrılık oluyor. Ayrılık olduktan sonra bu sefer işlemiş oldukları günahın bedelini ödüyorlar. Böyle bir azap şeklinde Allahu Teala onlara bir azap indiriyor. Benim yorumum bu şekilde. Ha, dini çerçeve içerisinde, dini daireler içerisinde, bir helallik çerçevesi içerisinde bir şeyler yapılırsa Allahu Teala da yardım ediyor zaten. Nikahta keramet vardır tabiri de buradan geliyor.
Evet.
Ee, bu şekilde.
Çok bu asrın söylenen gerçeklerine uymayan, hatta bunu söyleyip de yayınladığınız andan itibaren ya ulan bu herifler de ne kadar yobaz ya falan diyecekleri bir cümle kuracağım. Bu, bu gerçekten böyle, hatta bununla ilgili bir hatıramla başlayayım. Bir gün metrobüste seyahat ediyoruz. Telefon, kızın birisi, hayır sen ne demek istiyorsun diyor. Ne demek ya? Böyle, hangi yüzyılda yaşıyoruz ya? Sana ne ya? Ha bugüne kadar aklın neredeydi? altı ay oldu falan. Ne konuşuyor bunlar? Karşıdaki ne soruyor?
Kimlesin?
Geçmişini soruyor, geçmişini. Bugün mü aklına geldi diyor benim geçmişimi sormak? Şöyle mi oldu, böyle mi oldu falan diye. Bediüzzaman Hazretleri'nin bir sözü var. En asri genç dahi diyor refikayı hayatını namuslu ister. Herkes namuslu istiyor değil mi? Herkes temiz istiyor. Bak çok klasik cümle işte, itiraz gelecek dediğim cümle. Yani sen gidip ayakkabı alırken bile şeydeki standtaki ayakkabıyı, kullanılmış, denenmiş ayakkabıyı ayağına almak istemiyorsun değil mi? O zaman ne yapacağız? Kendimize dikkat edeceğiz. Kiminle evleneceksiniz biliyor musunuz? Ne kadar günah işlediyseniz kendinize layık olanla evleneceksiniz. Ancak nasuhi bir tövbe sizi kurtarır. Emin olun, şahsi kanaatim bu. İstatistik falan hiçbir şeye bakmadım. Ama bence kadınlar erkeklerden daha namuslu. Çünkü onlar bir şey yapınca göze batıyor. Bir şey yapınca göze batıyor yani. Ama erkekler vah rahat. Sizin bak birçoğunuzun sokağa çıktığınız zaman beş vakit namaz kılıp kılmadığınıza dair bir emareniz de yok yüzünüzde. Ama onlar öyle değil yani. Onun için arkadaşlar kiminle evleneceksiniz? Hani nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz diyor ya. Eğer siz bakarsanız bakılmış biriyle evleneceksiniz. Severseniz sevilmiş biriyle evleneceksiniz. Öperseniz öpülmüş biriyle evleneceksiniz. Yani eğer gerçekten huzurlu bir hayat istiyorsanız bu altın kuraldır.
Yani emin olun şu Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnetine, şu dört kurala riayet edip kadınları da aynı zamanda size vasiyet olarak Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin vasiyeti olarak bilip, bakın eşinin yanından namaz kılmaya kalkarken izin alan bir peygamberden bahsediyoruz. Evlilik sizin için cennete giden bir anahtar. Aynı şey kadın için de. Çok güzel bir hadiste erkekler için vardır. Diyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, kim kocasını razı ederek diyor işte e, vefat ettiyse o kadın cennetliktir diyor. Cenab-ı Hak hakkıyla güzel evlilikler yapabilmeyi hepimize nasip eylesin. Teşekkür ediyoruz. El Fatiha.